Evet, Golden City adında küçük bir şehir, daha doğrusu büyük bir şehir. Burada yaşayan, yani daha doğrusu parkta yaşayan insanların birçoğu fakir. Daha çok ofisler var ve parklar, basketbol sahaları ve en önemlisi de tabii ki de gizli yerler. Her neyse, karakterimiz İsmail adında biri, on yaşında ve macera sever. Önemli bir YouTube kanalı var ve çok fazla izleyicisi var. Hadi o zaman onun hikayesine geçelim. O zaman başladık. Of, tuvalet taşı bekliyorum. Aman ne güzel ne güzel. He? Orada ne diye? Neler oluyor lan? He? Lan lan. Ha, işte tuvalet kaçın. Vatandaşlar vergiler kaçın. Tuvaletler geliyor. Yalan shit. Sana inanmıyoruz. Eee, o zaman birazdan olacaklara hazırlanın. Hı? Bunlar gelmiyor değil mi? Eee, kurban geliyorlar, kaçın. İşte abi kitabı. İşte bu böyle. Hmm. Ben maceracı İsmail. Hı. Hop. <laughs> Başka yok mu başka? Hı? Ee, İsmail şey, içeride bir tane daha tuvalet var. Hiç endişelenmeyin, İsmail sizi kurtaracak. Hmm, nerede bakalım? Neredesin? Hmm, anlaşılan kaçmış. Ama nereye kaçtı? He? İşte orada. Hmm. Eh, endişelenme. Onu da öldürdüm. Artık hiç tuvalet kalmadı. İsmail. Eh, hey baksana. Şehrin bir yerinde e, bazı kamera kafalılar olduğunu duydum. Eğer bu bölgeyi tamamen temizlersen belki onlar buraya gelip e, sahip olabilir ve biz de skibidi tuvaletlerden kurtulur, kurtuluruz. Aa, harika fikir gerçekten. Güzel ama bunun için bir portre çizmen lazım pekala. Nasıl bir portre istersin? Şöyle kırmızı bir kamera, yuvarlak içinde bir kamera çiz. Nasıl istersin? Gel bakalım. O zaman çizmeye başlıyoruz. Umarım güzel yapabilirim. Yuvarlak. Evet. Evet, sanırım oldu. Dur şuraya biraz da koyalım. Ha? Buraya kaçıyor. Evet.
<laughs> Ben ben yapıyorum. Evet. Gerçekten mükemmel oldu. Tamam ya. Tamam oldu. <coughs> Yaptım. Güzel. Harika. Şimdi bizi görmeleri için öncelikle e, mesajları gir. Tamam. Girdim. Şimdi oraya yaz ki herkese selam. Ben İsmail. Tamam. Herkese selam. Ben İsmail. Çok güzel bir başlangıç oldu. Evet. Lütfen hemen buraya gelin. Skibidi tuvaletler var ve lütfen hepsini öldürün. Pekala. Skibidi tuvalet. Ee, enter. Tamam. Birkaç dakika içinde gelirler nasıl olsa. Evet. Nasıl? Hmm. Oo, e, sen hissettin mi? Evet, şurada bir şey var. Aa!